Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Evet, ekranımızdaki standart yasal uyarı gereğince sizlerle yine 7 adet hissenin teknik analizini yasal uyarı çerçevesinde teknik analiz anlamında paylaşacağız. Yatırım tavsiyesi olmadan destekler, dirençler varsa formasyonların gösterimiyle bir teknik analiz çalışması yapacağız. Bu çalışmamızda sizlerle İş Bankası, Koç Holding, İş Finansal Kiralama, İşfin, Uşak, Tuğçelik, Erbos ve Cusan hisselerinin teknik analizini yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmış olacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin sevgili dostlar. Evet, günlük bazda evet, İŞCTR günlük grafiğimiz. Bakınız, muhteşem simetrik üçgen formasyonuyla yukarıya kırdı. Artık haber akışları vesaire derken tekrar geriye doğru çakıldık. Şimdi burada 50 günlük hareketli ortalama artık bizim için bir destek olmalı arkadaşlar. Kapanış bazlı baktığım zaman 50 günlük hareketli ortalama 6.86 baz alınarak, stop konularak hareket etmekte fayda var diyoruz. Burada tabii şu çizgiyi çizdiğim zaman bakınız bu bir destek çizgisi olarak çalışacaktır. 6 evet, şu çizgiler ardından geliyor. Burayı kaldıralım. 6.86'lar kırıldığı takdirde burada geriye doğru çekilme ve bakınız şu şekilde şu çizgi destek vazifesi görmüş olacaktır. Eğer böyle bir senaryoyla karşı karşıya kalır ise. 6.86'dan tekrar yukarıya verdi. O zaman bir sıkıntımız yok. Ama şu bölgeyi 6.86'yı şimdilik destek olarak kullanalım arkadaşlar. İŞCTR'de. Evet, haftalık bazlı bakalım. Evet, bakınız RSI haftalıkta tam da sınır hattında. Ichimoku haftalıkta zaten bir sıkıntı yok. Şuna günlük bakalım Ichimoku'ya. Evet. Günlükte mavi kırmızı kesişmesi henüz gerçekleşmemiş. Lakin gerçekleşmeyeceği anlamına gelmez. Burada görüldüğü üzere bakınız 6.86 50 günlük hareketli ortalama şimdilik destek olarak kullanacağız arkadaşlar. Evet. Bulutun renginde herhangi bir değişiklik yok. Bulut desteği de burada kontrollü şekilde sağlanarak takip edilebilir. Yani bulutun altına sarkmaları olmadığı müddetçe bir sıkıntı söz konusu değil. Ama ilk etapta 6.86'lık 50 günlük hareketli ortalamayı destek olarak kullanalım. Koç Holding'e bakalım.
Evet, Koç Holding'de günlükte Ichimoku bulutunun içerisinde kararsız bölgede ama dikkat edin, bakınız 26 periyot sonrası kırmızıya dönmüş ve 19.72 altı sıkıntılı arkadaşlar. Ona göre takibini sağlayın. 19.72 altında sıkıntı barındırır Koç Holding. Evet. Şimdi şu noktadan şöyle çizdiğimizde bakınız şöyle ortalama bir destek hattı oluşturulabilir. Evet. Normal şartlarda yükselen bir trend söz konusu. Umarım burası dönüştür sevgili dostlar. Eğer burası dönüş ise yukarı doğru tekrar yeni hareketler, oluşumlar söz konusu olacaktır. Lakin mavi çizginin altına olası sarkmalar sıkıntı doğurur sevgili dostlar. Evet. Tekrar ediyorum. Bakın 19.70 bantları altında risk barındırır. Evet. Koç Holding'de durum bu. Geçelim diğer bir hissemiz İşfin. Şimdi bu İşfin'i o kadar çok soran var ki Twitter'da özellikle. Bakın bizim daha önceki 4 bandı, destek bandına tekrar geri çekilmiş arkadaşlar. Yani sıkıntılı. Bir saat grafiğine bakalım. Evet. Bir saatlikte bakın şu bölgeden kapanış bazlı 4 bandından dönebilirse ne ala. Bakın saatlikte de yine 4 bandını burada destek olarak görebiliyoruz sevgili dostlar. Yine şöyle baktığımız zaman zaten burada net bir şekilde aslında satışını vermiş. Ama biz hala bu hissede yer aldıysak yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani 4'ün üzeri bakın şu bölgede primlemesini yaptı. Bakınız alım noktasını şu bölgede bakın 4 bandı üzerinde olumlu demiştik. Çıktı çıktı 4.60 bantları test etti ama şu bölge artık satışın geldiği bölge oldu. Bakın şurası satışın gelmiş olduğu bölge. Burası kırılımla beraber alımın gelmiş olduğu bölgeydi. 4 alış bölgesi 4.50'lerde bakın satışın geldiği olduğu nokta. Şimdi önemli bir sınırdayız. Yine 4 tekrar bize destek olabilecek mi? Ona bakacağız sevgili dostlar. Evet.
Uşak yine çok sorulan hisseler arasında. Evet. Bakınız önemli direnç noktaları. Bakın bu bölge riskli arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman 1.93 altı risk söz konusu. Evet. 1.93 saat bazda altında stop olmakta fayda var diyebiliriz Uşak Seramiği. Evet, şöyle bakalım günlükte. Evet, gerçekten sert hareketler. Evet, yani burada kısmi olarak geri çekilme, negatif bir durum olabilir sevgili dostlar. Dikkatli olmakta fayda var. Evet. Evet, maalesef düşüş biraz sert olmuş. Gerisi gelir ise sevgili dostlar bakınız şu tarz, bakınız şu bölgedeki gibi hareketin devamı gelirse mavi çizgi bize destek olacaktır. Ortalama şöyle baktığımız zaman 1.79 bantlarına kadar sarkmalar olabilir. Teknik olarak mavi çizgiyi baz alarak hareket edeceğiz sevgili dostlar. Evet. Sevdiğim hisselerden bir tanesi Tuğçelik. Evet. Bunu defalarca söyledim, söyledim ve iyi ki de söylemişim sevgili dostlar. Bakınız bizi yanıltmadı ve çok güzel bir yükseliş. Muhteşem ötesi yani. Tuğçelik gerçekten halen yoluna devam ediyor. Hiçbir bozulma yok arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yani şu trendde bir bozulma söz konusu diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Şu bölge biraz güçlü bir direnç noktası 6.33'ler. Yani buralara kadar gidip buralardan dönüş olabilir mi? Onu da hep beraber göreceğiz. Yine yatırım tavsiyesi olmasın. Evet, Tuğçelik güzel. Ha, düşüş olmuş olabilir ama yani tekniğinde şimdilik bir bozulma söz konusu değil arkadaşlar. Bakınız neye bakalım? Sara bakalım. Ichimoku'ya bakalım. Hiçbirinde bir bozulma söz konusu değil. Onun için burada Evet. Yani Tuğçelik'le ilgili söyleyeceğimiz bu. Hareketli ortalamanın üzerinde. 5.37 bakınız 5 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Yani daha ne diyelim yani. Tamam, ufak tefek duraksamalar olabilir. Şu anda sırasıyla 5.37, 5.20 ve 4.82 şeklinde destekleri takip edebiliriz sevgili dostlar. 5.37, 5.20 ve 4.82 şeklinde destekler takip edilebilir. Erbos. Piyasada çanak ararken Erbos çanak çanak derken maalesef burada çanağı bozdu arkadaşlar. Hem de fena bozdu. İşte bazen tekniğin işe yaramadığı dönemler diyebiliriz. Bakınız burada normalde bir çanak hedefi söz konusu derken sert düşüşlerle beraber maalesef 24-13 bantlarını, 24 bantlarının altına sarkma maalesef oluştu sevgili dostlar. Evet. Bir saatlik grafiğe bakıyoruz. Şimdi bir saatlik grafik üzerinden şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 23.68 bantların üzerinde tutunabilirse ne hala. 23.68'in altında yarın itibaren atar isek risk ve tehlike devam edecektir. Burada bir ümit MACD indikatörü saatlikte yukarıya kırmış. Umarım bir yukarıya doğru hamle gerçekleşir. Yoksa Erbos da çanak manak kalmadı arkadaşlar. Maalesef aşağı doğru sert ve bakınız boşluklu bir düşüş söz konusu oldu. Evet. Erbos'taki durum bu. Şöyle haftalık bakalım. Haftalıkta da MACD indikatörü iyiden iyiye boynunu bükmeye başladı arkadaşlar. Maalesef bu da pek hoş değil. Tüm çizimleri tekrar kaldıralım ve haftalık bazlı stop noktasını ortaya koyalım sevgili dostlar. Bakınız çizgi grafikte daha net anlaşılsın diye haftalıkta 22.92 seviyeleri artık stop konulabilecek son nokta diyebiliriz. Yani haftalık kapanışlarında 22.90 bantların üzerinde kapattığı takdirde halen bir ümit var. Lakin bu seviyelerin altına sarkar ise 22.90 bantlarının altına sarkar ise çanak manak hikaye olur sevgili dostlar. Evet, bakın çizgi grafikte daha net anlayasınız diye çizgiyi çeviriyorum. Şu bölge bizim için dirençti. Burası kırıldı, yukarıya gitti, geriye düştü. İşte buradan destek verip vermeyeceğini gözlemleyeceğiz sevgili dostlar. 22.90 artık son destek noktası, stop noktası denilebilir Erbos için haftalık bazlı baktığımız zaman. Evet, Cusan'a bakalım.
Ama işte burası gidiyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı şu an itibariyle yok. Bakın geriye düşüş oldu. Lakin burada kırmızı çizgimiz 3.60'lar destek alınarak takip edilebilir. Olası ikili tepe riskine karşı da kendimizi bakın şu seviyede stop koyarak 3.55 bandına stop koyarak takip edebiliriz. Yani olası bir ikili tepe pozisyonuyla karşılaşmamak için buradan en az zararla çıkabilmek adına 3.55'i stop olarak kullanacağız sevgili dostlar. Evet. Genel hattıyla şöyle baktığımız zaman şu bölgeden kaynaklı bakın 3.46-47 buralardan kaynaklı bir fincan kulp formasyonumuz burada büyük çaplı bakın söz konusu. Umarım şöyle 3.45, 3.50 bu seviyelerde tutunur arkadaşlar. Yoksa Erbos gibi bu da fincanı, kulpu her şeyi bırakır aşağı sarkarsa sıkıntılı olur. Yani şu an itibariyle aşağı yönlü düşüşler olsa da halen burada fincan kulp formasyonu devam etmekte sevgili dostlar. Evet. CUSAN, Erbos, Tuğçelik, Uşak, İşfin, Koç Holding ve İŞCTR'ye şöyle kısaca değindik. Yatırım tavsiyesi olmadan tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.